Görme serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz.
Liralık kütletmeci.
Sonradan Görme serisinin bu bölümünde tahmin edin ne var?
Dur bakalım ya.
Instagram'da bu aralar çok sık görmeye başlamışsınızdır. Bazı abiler var ve insanları tutup
Bu kadar. Tüm gücümle yukarı çekiyorum bak, bu kadar çekiyorum. Yok, hiç kıpırdamıyor. Elimle çekebiliyorum, acımıyor. Diğer ayağımla itebiliyorum, acımıyor. Ama kendi gücümle maksimum çekebildiğim o kadar. Çünkü şuradaki tendon mu artık kas mı bir şey kopmuş ve bu hareketi tekrar öğrenmem gerekiyor.
Nasıl ya?
Yani bir 10-15 gün fizik tedavide inşallah bu hareketi sıfırdan tekrar yapmayı öğrenebileceğim.
bu videomuzda ucuz, orta, pahalı olmak üzere bazıları sadece masaj ve rahatlatma amaçlı, bazıları ise tedavi amaçlı olan kütletmeci abilerimizi inceleyeceğiz.
Ben de öyle tam çekemiyorum.
Hatta bazı amcalar var ki biz o amcaya gitmeye çalıştık ama sonra cesaret edemedik, o yüzden gidemedik.
Yo. Çektim ya baya. Çektim çektim ya.
Abi iki tane direk gerip direğin arasından
Ne geçmiş olsun ya, çektim oğlum.
Merhabalar, ben bu YouTube sallandırmalı olayımı yapıyorsunuz.
O en son yaptığım şey.
Benim rahatsızlığım için o uygun
Görmediğin zaman
Dur bakayım. Muhabbete bakalım.
olayımı yapıyorsunuz.
<laughs> Bu çok iyi video.
Direğe sallandırmalı olayımı yapıyorsunuz.
o en son yaptığım şey.
Benim rahatsızlığım için o uygun bir tedavi midir?
Tabii ki bana göre öyle. Yani uygun görmeyenler de vardır ama o en son yaptığım şey.
Peki ilk olarak ne yapıyorsunuz? Yani ben şu an size geldiğimde ne yapıyorsunuz
Kollardan, kemiklerden, evet, bedenen yapıyorum.
<laughs> Bedelen.
anlamadım.
Ablam şimdi ben sana nasıl anlatayım ki?
Ablam mı?
Abim.
Tedavi olacak kişi ben olduğum için nasıl bir şey olduğunu bilmek istiyorum açıkçası.
İşte tedavi eden de ben olduğum için yani görmediğin zaman ben sana nasıl anlatayım?
Peki daha önce böyle bir tedavi yaptınız mı yani skolyozu
Her gün
Abi
olan,
yapıyorum.
ciddi.
kronik omurgası kalçasının içinde olan falan?
Evet, her gün yapıyorum. Her gün yapıyorum.
Her gün yapıyorum.
Anladım yani. Peki iyi sonuç veriyor mu yani? Düzeliyor mu insanlar? Nasıl oluyor?
Yorumlardan bakarsanız görürsünüz.
Peki bu bir kere de düzelen bir şey mi yoksa birkaç seans gelmem gerekiyor mu
<laughs>
Ablam, abim,
size? Niye ablayım ben ya?
skolyosunuz varsa bir daha gelebilirsiniz.
Anladım. Peki seans ücreti ne kadar acaba?
Bende seans yok. Ben yaptım yaptım, yapamadım yapamadım.
Peki ücreti nedir?
Eğer yağ vermem, ilaç vermem gerekiyorsa 300 lira. Gerekmiyorsa ne verirsen o. Paran da yoksa tedavini yapar gönderirim. Geçmiş olsun güle güle. Çayını içer gönderirim.
Tamam peki ben arayacağım tekrar size.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
ucuz kütletmecimiz için şu an Yeni Bosna'ya geldik. Kuyumcu Kent'in önündeyiz. Çambeyli Masaj Salonu, aynı zamanda berber, kuaför Murat abi, dükkan sahibi. Biz onun YouTube kanalından gördük aslında. YouTube'da böyle ASMR videoları yapıyor, insanlara masaj yapıyor vesaire, çok güzel şeyler yapıyor. Şimdi yarım saat masaj ve kütletme hizmeti 50 TL'ymiş burada.
Bu abi mi?
Bakalım nasıl bir hizmet alacağız 50 TL'ye, fiyatını hak ediyor mu onu göreceğiz.
Yaptım yapamadım.
Gidiyoruz.
Bu o değil mi? Ya keşke o abiye gitseydi ya.
Murat abi selamlar.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Murat abinin konsepti çok ilginç aslında. Kendisinin bir YouTube kanalı var. ASMR videoları yapıyor. Sen hem aslında burada berbersin, kuaförsün hem de masaj yapıyorsun.
Aynen. Aynen öyle yapıyorum ama profesyonel olarak yapıyorum. Eğitimini de aldım.
Hı hı.
Hem Endonezya Baladası'na gittim, eğitim aldım. Ki aynı zamanda zaten benim ilk ustam masör olduğu için altyapı oradan geldi yani.
Abi bulabil...
Abi keşke oraya gitseydi ya. Orkun. Bu videonun bir anlamı kalmadı benim için. O abiye gidecekti. O abiden bir kütletecekti o abiye ya. Veya o abiye gidip yani kütletmese bile bir muhabbet edecekti abi.
<laughs>
Ölsün mü adam? Oğlum ölmesin, tamam yapmasın işte, bir muhabbet etse, bir çay içip dönecekti ya.
Abi ben hiçbir şeye karışmıyorum. Ben vücudumu sana bırakıyorum. Döv beni, kütlet beni.
Bu X'e 23. ayın kutlu olsun.
İstediğini yap bana. <laughs> ASMR videomuza hoş geldiniz.
Ferdi Eraslan 12. ayın kutlu olsun abi.
Şu süreden sonra ASMR yapacağız.
O ne ya?
Parmağından mı geliyor o tıkırtı?
Aynen.
Nasıl yani ya?
Peki bunlar senin Endonezya'da öğrendiğin teknikler mi yoksa yerelleştirme var mı bu tekniklerde? Yani senin de bir...
Kendi teknikler var illa.
Lokalizasyon var gibi.
Mesela şu yaptığın teknik nerede?
Şu benim kendi tekniğim.
Aa peki.
Titreme tekniği.
Titreme tekniği.
Bak oradan tam senin bakış açından görünüyor.
Kreatif.
Bak kelim var. Kafanın ortasında kellik var bir tane.
Az kalmış zaten evlenmene, sorun değil.
Bu ne abi?
Hey. Hey. <laughs> Hop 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 hop.
Vibrasyon tekniği.
Neler oluyor? Aman tanrım.
Bu klasik. Bunu bilmeyen yoktur herhalde.
<laughs>
Bu harbiden bu arada kafayı inanılmaz rahatlatıyor ama bunun farklı bir olayı var yani. Titreme tekniği.
Bence bak bu şey yapıyor. Bu kafanın içindeki sinirleri, işte sinirlere değdiği için, temas ettiği için.
Şimdi sen yaptığın zaman aynı etkiyi görmez ama.
Niye?
Dene. Sana başkası yapması lazım.
Görüyor.
Evet öyle, doğru bu arada.
Benim bayağı hoşuma gidiyor şu an.
Daha çok etkiyi görmek için sana başkası yapması lazım.
Bu muhabbet başka bir yere gidiyor, ben bıraktım bunu.
Doğru doğru. Bunun adı da mastürbasyon tekniği.
Hey. <laughs> Sen evde eşine falan masaj yapıyor musun?
Yok.
Niye? Eşim bu kadar iyi masaj yapıyor olsa bana yapmasa kavga çıkar evde.
<laughs> O konulara girmiyoruz.
İşle şeyi, özel hayatı ayırmak mı oluyor bu yani? Hani eve gelince işi dışarıda mı bırakmış oluyorsun? Terzi kendi söküğünü dikemiyor işte bak. Peki bunu böyle ayda bir kere mi yaptırmak lazım mı?
Haftada bir defa yaptırsan daha iyi olur. Çünkü İstanbul trafiği maalesef insanlar her gün trafikte mahvoluyor. Stres yani. Günün stresini atması lazım. Vücudunun bir şekilde rahatlaması lazım.
Bu ne kadar süren bir işlem peki?
20 dakikada yaptıran var, 4 saatte yaptıran var ama maalesef
4 saat yap. 4 saat sen tek başına yapamazsın herhalde. 4 saat yapılmaz ya.
yaptım.
4 saat yaptın bunu.
Yaptım.
Bir kişiydi ama yaptı. Arabistan'dan gelmişti takipçim. Maşallah bir saniye bana rahat vermedi.
4 saat ne abi?
Diyorum ki mola, no mola, devam.
Adamın bir sıkıntısı mı varmış, bir şey mi varmış?
Diyor, masajı seviyor. Orada masaj yasakmış, yaptıramıyor.
Ha.
4 saat aralıksız masaj yaptım ama pertim çıktı.
Senin ama normal tarifen yarım saat.
Koltukta olduğu zaman 20 ila 30 dakika. Vücut masajı isterse de 40 ila 50 dakika. Yok işte bel fıtığım var, boyun fıtığım var, başka rahatsızlıklarım var, yüz felcim var. İşte masajda tedavi yapıyor musunuz diyorum yok. Çünkü onun şeyi ben değil. Doktorlara gitmesi gerekiyor öyle insanların.
Anladım.
Fizyoterapist arkadaşım
Aa!
önemli bile olsa stresten arındıralım. Şimdi serbest bırakıyoruz.
Aa!
Şöyle çevirelim.
Oho!
Abi bir şey söyleyeceğim ya. Bu abi eyvallah güzel yapıyor da. Baba bunun tekniği vesaire ya sıkıntı işler abi gerçekten yani. Ben yaptırmazdım böyle bir şey yani. Abi berber Endonezya'da ne görmüş ben bilmiyorum ki. Ya bunun için okuyor insanlar, tıp okuyor, bilmem ne yapıyor, eğitim alıyorlar yani. Ya neyin eğitimini almış abi? Endonezya'da nasıl bir eğitim aldı? Bir sertifikası vesaire var mı? Tehlikeli yani, anladın mı?
Evet, acı ardından gelen bir rahatlama hissi. Yani anlatamam bu hissiyatı.
Vallahi tehlikeli, yapmayın chat.
Çok ilk defa hayatımda böyle boynum kilitletildi. <laughs> Elinde kalmaz değil mi ki boynum?
Artık geçti, kalmadı.
Bilmiyorum ya.
<laughs>
Millet fizyoterapi okuyor abi. Osteopati okuyor. Karyopraktiklik okuyor. Karyopraktisyen. Hep zordur bunu söylemesi.
Baltayla ne oluyor mesela? <laughs> Ne bu Game of Thrones 1.
Deneyelim. <laughs>
sezon finali Ned Stark kafa kesim sahnesi. <laughs>
Biz işte videolarda böyle görsel olarak kullanıyoruz bunu.
Ne oluyor ya? Jahrein. Abi.
Orkun baltalandı.
<laughs> Şuna bak, şuna bak.
Biz işte videolarda
Sami. Banana boy yapıyor oğlum.
Ben şu an gözüm açık uyuyorum.
<laughs> O nasıl?
<laughs> Yok oldum ya. <laughs> Kolum uyuştu. Allah.
yavaş yavaş bırak.
<laughs> Oğlum ben kötü oldum. Baba ne yaptın ya?
Şimdi koltukta sırta fazla baskı yapamıyoruz. Çünkü karın bölgesi boşta kalıyor.
Ama bir şey diyeyim, nasıl rahatlamıştır var ya.
Ayaklara yapmak
Ben bunu tam olarak söyleyemem.
Ey.
6 milimlik fark var omuzlarda.
Ya bunun olayı bu işte abi. Bu adam omurga biliyor, bilmem ne, C1 biliyor, A2 biliyor, tamam mı?
Diskleri biliyor, diskleri yerleştiriyor falan.
Omuz arasında 6 milim
Sinir sistemi.
Evet, fark var.
fark var.
Mesela bunlar.
Sol omzum. Hı hı. Düz müyüm hocam?
Ve <laughs> tabii kalçanızda bir problem var mı ona bir bakacağım.
Sonra adam mekanik uyguluyor abi. Manuel. Mekanik
Şimdi
Bakmazsak sevineceğim.
tedavi.
bacakta bir kısalma oluyor. Şimdi ben kuyruk sokumunu bu tarafa getirdiğimde bacaktaki kısalma kayboluyor. Bunu hissediyor musunuz?
Aa, nasıl oluyor bu ya?
Şimdi
Orkun'un göt de tikmiş ha sen. <laughs>
demek ki kuyruk sokumu biraz sağa doğru kaymış.
Bu yakışıklının Instagram'ı yok mu ya?
Hala yok mu bunun Instagram'ı ya?
Ama onu benim açmam lazım yine. <laughs> Hocam buraya geldin mi açacağım. Yapacak bir şey yok. <laughs>
Siz bunu şu an muayene amaçlı yapıyorsunuz değil mi?
Tabii tabii.
Bunlar
Nerede probleminiz var onları görüyorum.
yani tedavisel bir hareket değil herhalde.
Daha yaklaş.
<laughs> Bir şey yazmış, buna da kalkma be amına kodumun yarra. <laughs>
Ha, peki.
İlk önce bir bulalım.
Yani siz bu omurgama ufak manipülasyonlar yaparak onu düzeltiyorsunuz.
Ha, manipülasyon doğru.
Düzeltiyorum. O düzeltme dediğim gibi 6-8 saniye sürer. Sonra tekrar eski yerine gelir.
Hı hı.
Ama sonrasında yapacağım şey kalıcı olacak olan.
Anladım.
Şimdi gelelim işin finali.
Romantik bir aktivite.
Bir rahatsızlık var mı?
Yok. <laughs>
Doğru, böyle işte bunun olayı. Çağlar abi vardı oğlum, yayını yaptık hatta, osteopati uzmanı adam.
Eller
Çağlar abi, hatırlamıyor musunuz? Onun da işi bu işte.
serbest.
Ben bu şeyi oldum. Tedaviyi oldum. Buna gideceğim hatta ben tekrardan ya. Buna normalde seans seans ayda bir falan gitmek lazım. Bayağı iyi geliyor. Gerçekten bayağı iyi geliyor.
El falı bakmak gibi yani. <laughs> Bakıyor bütün hayatımı söylüyor gibi boynuma dokunuyor. Şurası ağrıyor, burası doğru. Her şey doğru. Çok iyi. Oo! <laughs> Bunun sesi gelmiştir. Ben bunu güzel hissettim.
Bir gevşetin. Şimdi kalktığınızda üzerinizden bir yük kalkmış gibi hissetmeniz lazım. Biraz daha dik duruyorum gibi hissetmeniz gerekiyor. Daha şey,
Kesinlikle daha rahat hissediyorum. Bir ağrım bir şeyim yok gibi. Aa.
bu rot balans ayarı yapmak gibi bir şey. Arabaya da rot balans ayarı yapıyorsunuz, tekrar bozuluyor.
Bu kadar mı?
Bu kadar.
Ha şimdi o aynı analizi yapsak mesela şeyi görürüz herhalde aradaki farkı.
Şimdi bakın şöyle yapayım peki. Yüzü koyun yatın. Büküyorum.
Aa, bükülmüyordu o sağ taraf.
Tamam. Bu şimdi hemen hemen ikisi aynı pozisyona geldi.
Bu harbiden fark ediyor bu arada, doğru.
Bu işte buradan kaynaklı, belden kaynaklı. O yüzden biz muhakkak buraları düzelttikçe aslında aşağı tarafta düzeliyor.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok geçmiş olsun.
Geldik pahalı kütletmecimize. Şu an Fulya'dayız. Reşat
Nasıl yani? Az önce pahalı değil miydi?
Coşkun'un kliniğinin önünde.
Röntgenini yandan bir resminizi
Bir şey söyleyeceğim.
O ucuz, orta, zengin.
Orkun böyle hep... Tamam da Orkun şimdi az önce kütletti zaten, tamam mı? Gayet makul şekilde kütledi. Şimdi gidip bir daha mı kütletecek anlamı? Zaten düzgün şu an. Orkun ayarı yapıldı.
Evet. Bunu belki her ay bir tanesi de gitmiştir abi.
alacağım. Tamamdır.
Şimdi ters mi?
Çocuk tarumar oldu ya.
O basıncı eşlediğimizde kaybediyoruz. Ben birkaç noktaya dokunacağım burada.
Ne yapıyor abi?
Tamam.
Bana rahatsız olduğunuz yerleri söyleyin. Bakın burası çok gergin mesela. Tam şuraya bastıracağım.
Evet, acıyor mesela bastırınca çok.
Farklı gün mü?
Şimdi bastırıyorum. Bana
Tamam, farklı gün, farklı ay olması lazım aslında. Ya da hafta.
ağrı olduğu zaman söyleyin.
Tamam. Var.
Tamam. 10.3 bu taraf. Yine aynı noktadan buradan ölçeceğim tekrar.
Tamam.
8.4 bu da. Bu tarafınız daha hassas diğer tarafa göre.
O ne ya?
Bu zaten anladığım kadarıyla benim sağ omzum biraz yukarıda duruyor sol omzuma göre yani. Düzelecek miyim doktor bey? Yamuğum.
15 gibi rakam. Sağ tarafınızda 110-120 gibi. Yani
Oha, makinalara bak amına koyayım.
Dedim.
sizi böyle alayım.
Ferit'in Spike Cup şeyleri
Çok iyiyim.
Tamam.
grupları açıklanmış ha.
Spazma giriyor.
Ne?
Spike Cup grupları açıklanmış sizin.
Spike Cap. Şey mi? DM turnuvası mı?
Aynen aynen.
Aynen biliyorum ben.
Buradaki mekanik, biyomekanik bozuluyor. O yüzden hafif yukarı doğru kalkıyormuş gibi düşünün.
Grup A'da olmam lazım benim.
Kaba taslak tabir ettim size.
Tamam peki. Hazır mıyız?
Evet, gevşek bırakın.
Aynen ağlasın.
Evet, kütür dedim. Bütün içeriden bayağı bir kütür dedim.
İsminiz
10 derece fark. İşe yaklaşım biçimi işte.
<laughs> Uçmuş Orkun. <laughs> O kadar hafiflemiş ki. Ne oluyor aga burada? Burada fena şeyler oluyor Burak. Ağır bir şey. İzlediğiniz için teşekkürler. See you. Öpücük. Kendinize iyi bakın.